Herkese merhaba, önceki videomuzda ruh çağırma deneyimimden bahsetmiştim ama çok önemli bir konudan bahsetmedim. Arkadaşlar, ruh çağırma merak ve heyecan için yapılan bir işlemdir ama kesinlikle bu işlere kalkışmayın. İsmi ruh çağırma olabilir ama sakın unutmayın, gelen her zaman cinlerdir. Hiçbir ruhla iletişime geçemezsiniz. Lütfen bu işlemden uzak durun. Benim kadar şanslı olamayabilirsiniz. Gelin daha detaylı bir anlatımla size bunu açıklayayım. Ruh çağırma, paranormal varlıklarla iletişim kurmayı amaçlayan bir uygulamadır ve pek çok kültürde farklı şekillerde uygulanmıştır. Ancak, bu tür girişimlerin ciddi tehlikeleri olduğu bilinmektedir. Hem psikolojik hem de fiziksel etkileri olabilir ve bazen kontrol edilemeyen sonuçlar doğurabilir. İşte ruh çağırmanın başlıca tehlikeleri. 1. Psikolojik etkiler ve travma. Ruh çağırma deneyimi, katılan kişiler üzerinde derin psikolojik etkiler bırakabilir. Özellikle hassas veya kolay etkilenen bireylerde. Halüsinasyonlar ve sanrılar, kişi, gerçek olmayan sesler duymaya veya gölgeler görmeye başlayabilir. Paranoya ve korku, çağrılan varlıkla etkileşime girildiğine inanıldığında, kişi sürekli takip ediliyormuş hissine kapılabilir. Uyku bozuklukları, kabuslar, uyku felci ve uykusuzluk gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Obsesif davranışlar, sürekli olarak ruhsal varlıklarla iletişim kurma isteği gelişebilir ve bu, zamanla kişinin normal hayatını olumsuz etkileyebilir. 2. Kötü niyetli varlıkların çağrılması. Ruh çağırma süreci genellikle kontrol edilemezdir. Kimin ya da neyin geleceğini kesin olarak bilmek imkansızdır. Çağrılan varlığın kötü niyetli olması durumunda. Yanıltma ve manipülasyon, kendisini masum veya tanıdık bir ruh olarak tanıtan varlık, insanları kandırarak zarar verebilir. Agresif ve tehditkar davranışlar, bazı varlıklar, çağıran kişiyi korkutabilir, tehdit edebilir ya da fiziksel olarak etkileyebilir. Bağlılık ve musallat olma, ruh çağırma işlemi sona erse bile, bazı varlıklar kişinin hayatında kalmaya devam edebilir. Bu durum, evde açıklanamayan olaylara, eşyaların hareket etmesine veya garip seslerin duyulmasına sebep olabilir.
3. Enerji ve ruhsal dengesizlikler. Ruh çağırma sırasında enerjisel dengeler değişebilir, eğer yanlış bir şekilde yapılırsa. Negatif enerji birikimi, çağıran kişiler üzerinde yoğun negatif enerji birikebilir, bu da ruhsal ve fiziksel çöküntüye neden olabilir. Kişisel enerji kaybı, ruh çağıran kişi kendini yorgun, halsiz ve tükenmiş hissedebilir. Çevresel enerji bozulması, evde huzursuzluk, tartışmaların artması ve genel olarak huzursuz bir atmosfer oluşabilir. 4. Fiziksel tehlikeler. Bazı durumlarda, ruh çağırma fiziksel tehlikeler de barındırır. Kendi kendine açılan kapılar ve hareket eden eşyalar, paranormal olaylar tetiklenebilir ve bu durum hem korkutucu hem de zarar verici olabilir. Kazalar ve yaralanmalar, ani panik ataklar veya korku yüzünden fiziksel kazalar yaşanabilir, düşme, çarpma ve benzeri. Elektronik cihaz bozulmaları, ruh çağırma sırasında veya sonrasında bazı elektronik cihazlarda anormallikler yaşanabilir. 5. Dini ve kültürel boyut. Pek çok dinde ve inanışta, ruh çağırmanın tehlikeli olduğu belirtilmiştir. Bunun nedenleri şunlar olabilir. Günah olarak görülmesi, ruh çağırma, birçok dini öğretiye göre yasaktır ve kötü sonuçlar doğurabileceği düşünülür. Koruyucu ruhların veya meleklerin uzaklaşması, ruh çağırma, kişinin koruyucu ruhlarının uzaklaşmasına sebep olabilir ve bu da kişiyi daha savunmasız hale getirebilir. Ruhsal kirlenme, bu tür aktivitelerle ilgilenen kişiler, farkında olmadan ruhsal anlamda kendilerini tehlikeye atabilir ve kötü enerjilerin etkisi altına girebilir. Sonuç, neden ruh çağırmamak gereklidir? Ruh çağırma, ciddi sonuçları olabilen bir uygulamadır. Meraktan veya eğlence amaçlı bile olsa bu tür şeylerle uğraşmak, psikolojik, fiziksel ve ruhsal riskler barındırır. Bir kez başladıktan sonra geri dönüşü olmayan durumlar ortaya çıkabilir ve bunların kontrol altına alınması çok zor olabilir. Bu yüzden, ruh çağırma gibi bilinmeyen ve tehlikeli uygulamalardan kaçınmak en doğrusudur. Paranormal olaylara ilgi duyuyorsanız, güvenli araştırma yöntemleri veya profesyonel kaynaklar üzerinden bilgi edinmek daha sağlıklı bir yaklaşım olacaktır. Ama siz yine de bu işlemi sakın yapmayın, hatta aklınızdan bile geçirmeyin. Görüşmek üzere.